Şöyle bir şey var. Ben onu birkaç yazımda tartıştım. İşte felsefe sorun çözer mi, çözmez mi? Yani pragmatik bakış açısı içerisinde sorarsanız. İyi de felsefe ne işe yarar? Bu hep karşılaştığımız bir problem alanı, yani sorun alanı. Bu aslında biraz felsefenin meşruiyeti krizinin içerisinde de sokuyor. Yani şöyle diyebilirsiniz. Bilim bir işe yarıyor. Nereden biliyorsunuz? Hastalanıyorsunuz. Tıp fakültesine gidiyorsunuz. Tıp fakültesinde profesör, doçent, neyse ünvan, doktor ünvanlı insanlar var. O tıbbın arkasında anatomi bilimi var, fizik bilimi var, biyoloji bilimi var, biyokimya var, değil mi? Bir sürü bilimler var. Ve gerçekten sizin bir probleminizi çözüyorlar. Bir probleminizi çözüyor. Ya da işte fizik, kimya, matematik birleşip, fizik, kimya özellikle bir şey, fizik ve matematik birleşip mühendislik alanında somut ürünlerle karşılaşıyorsunuz ve benzeri. Yani bir uygulama dediğimiz bir alanlar var. Bir de uygulamanın dışında dediğimiz alanlar var. Teorik alanlar. Yani şöyle diyebilirsiniz bilimler açısından <laughs> baktığınızda, yani bazı bilimlerin uygulamaları vardır. Bazı bilimlerin uygulamaları doğrudan uygulamalarıyla karşılaşmanız çok zordur. Mesela sosyoloji bilimi var da sosyal sorunlarımız çözüldü mü? Yani anlatabildim. Sosyolog sosyal sorunları çözmek için mi vardır? Ayrı bir soru. Yani felsefe açısından sorulabilecek bir soru bana göre. Şimdi felsefecinin doğal olarak şöyle bir yanı var. Felsefenin var olması için demin size söyledim, bazı koşullar, felsefecinin yetişmesi için bazı koşullar lazım. Bir işte gelişmiş bir bilim kültürü, gelişmiş bir sanat kültürü, gelişmiş bir etik, gelişmiş bir işte ne diyelim teknik kültürü falan filan olacak ki filozof bunlar üzerinde kafa yoran bir adam. Yani olmayan şey üzerinde nasıl kafa yoracaksınız ki? Yani mesela e, ne diyelim? Sizin toplum içerisindeki ortaya çıkmış etik tartışmalar olacak ki filozof etikle ilgili, ahlakla ilgili bir şey söylesin. Gelenek her şeyi yürütüyorsa ne söyleyecek? Yani bilim olacak ki bilim felsefesi dediğim bir şey gelişsin. Yani onun üzerinde gelişecek. Dinle ilgili tartışmalar olacak ki din üzerinde refleksiyonda bulunan din filozoflarınız, din felsefesi çalışan insanlar yetişsin. Dolayısıyla burada şu, bir yetişme koşulları olacak bunların. Bunlar toplum içerisinde var olan bu işte diyelim ki bilimle ilgili, sanatla ilgili, işte ne diyelim demin söyledim değerlerle ilgili neyse. Ve bunlar üzerinde refleksiyonda bulunan insanlar filozoflar. Dolayısıyla filozofun şöyle diyebilirim. İki şey yaptığını düşünüyorum ben genel anlamda. Bir, işte demin söyledim ki var olan üzerinde refleksiyonda bulunma. Ama bir şey var olacak ki onun üzerinde refleksiyonda bulunacaksınız. Yani şöyle diye, diyebilirim size. Atlı göçebe toplumun atasözleri, deyişleri, şiirleri vesaireleri olur da filozofları çıkmaz.
Ama bu atasözleri, deyişler, şiirler ön felsefi fikirler içerebilir. Demek ki anlatabildim. Filozof çıkması için toplumun yerleşik hayata geçmesi, uygarlığın gelişmesi, çeşitli disiplinlerin kurulması gerekir. Yoksa mümkün değil. Yani onların üzerinde refleksiyonda bulunacağınız malzeme olması gerekir. E biz e, şöyle diyorum, e, Türkiye'nin yabana atılamayacak kadar bir bilim kültürü şu an. Yabana atılamayacak kadar bir işte ne diyelim sanat kültürünün, yabana atılamayacak kadar bir din kültürünün, yabana atılamayacak kadar değer kültürünün oluştuğunun farkındayım. Çünkü farklı sesler duymaya başlıyorsunuz. Yani mesela etik, halkın çoğunluğu hala belki dinle ilişkilendirse de dinle etiği ilişkilendirmeyen farklı etik teorileri tartışan insanlarla karşılaşıyor. Tam felsefenin etik alanda doğması için ilginç bir alan. Dinle ilgili tartışmalar başlıyor. Evrenselcilik, tarihselcilik tartışması diye mesela. Değil mi? Bak, din filozofunun yetişmesi için bir olanak. Yani o kavganın içerisinden e, refleksiyonda bulunup şeyler ortaya koyacak. Birincisi, bir şeyler var olacak, o var olan üzerinde refleksiyonda bulunma. Burada açıklık, seçiklik, sınıflama, tasnif etme, argümanları ortaya koyma, argümanlarla hesaplaşma. Filozof üst düzeyi düşündüğü için. İki, filozof var olandan sonra ikinci bir yönü daha vardır. Olması gerekenle ilgili bir şey söyler. Olması gereken ilginç bir laftır. Şöyle ilginç bir laftır. Bilim var olanın fotoğrafını çekmeye çalışır, göstermeye çalışır, açıklamaya çalışır. Betimleme, açıklama diyoruz biz ona. Hadi insan bilimlerine bazıları anlama diyor ama ben orada da açıklama olmak, anlamadan bir şey açıklayamayacağımızı düşündüğüm için anlama ve açıklamayı bir arada alabilirim. Dolayısıyla betimlemek ve açıklamak. E, bilim felsefenin bir farkı var. Yani felsefe dedim ki var olan üzerinde bilimin durduğu gibi durmaz. Yani var olanın betimlenmesini ve açıklamasını yapıyorsanız bunu sosyolog yapıyor, psikolog yapar, tarihçi yapar. Felsefeci var olana yöneldiğinde de biz onu söylüyoruz. Demin size söyledim, eleştirel bir refleksiyonda bulunur. Argümantatif bakar, kavramsal bakar. Sınıflar mesela der ki etikle ilgili şu, şu kavramlar ve şu argümanlar. Şu kesim şu kavramlar ve şu argümanlar. Şu kesim şu kavram şu argümanlar. Sonra argümanlar arasında diyaloglar kurar. Haklı haksız karar verir. Filozof olmak böyle bir şey. Yani filozofun bir iddiası vardır. Yani ona bakarken bile. Başka, filozof var olanı çekerken ve eleştirirken, özellikle eleştirirken olması gerekene uzanır. Bilimin yapmadığı bir alandır bu. Olması gereken dediğim alan. Burada filozof size, mesela diyelim ki Türkiye'de kadınla ilgili problemleri bir feminist felsefeciliği düşünün. Kadınla ilgili sosyolojideki yazıları, ilahiyat yazılarını, o yazı bu yazı, tarihsel yazını tümüyle irdeleyip ortaya çıkartıp onların bir ne diyelim sınıflandırmak, onların temel kavramlarını ve temel argümanlarını bulmak ve onları bir eleştiri süzgecinden geçirmek ve kadına ilişkin olması gereken, ben ona hep tırnak içinde ufuk değerler diyorum, ideal değerler, ufuk. Ufuk dememi şu ideal şunu için tercih etmiyorum. İdeal sanki nihai bir sonmuş gibi algılanıyor. Ufuk öyle değil. Ufuk biliyorsunuz yürüdükçe uzaklaşan bir şey. Yani ben ufuk değerler diyorum çünkü insanın ufku, insan her daim içinde bulunduğu sosyokültürel koşullar tarafından sınırlanmış bir varlık. Okudukları, aldığı eğitim, içinde yaşadığı sosyokültürel koşullar vesaire vesaire. Bu sizi belirliyor. Ama koşullar değiştikçe bir badal üste çıkıyorsunuz ve ufkunuz uzaklaşıyor. Biraz ilerliyorsunuz, ufkunuz uzaklaşıyor. Bunu nereden biliyorsunuz? Kendimden biliyorum. Yani kendi hayat tecrübem bana şunu gösterdi. Ben kendi yürüdüğüm yolculuğumda ilerledikçe ufkum, önceki ufuk değer diye belirlediğim şeylerin hep geride kaldığını, ufuk olmadığını, ufkun her daim ileride olduğunu ve ben biraz daha yanaşsam yine ileriye doğru gittiğini gördüm. O yüzden şöyle diyorum. Filozof olması gerekene yöneldiğinde kendi ufkuyla olması gerekene yönelik normatif, bu biraz ilgi çekici, bilimin yapmadığı bir şey, bir şey söyler. Yani kadının kadın olmakla ilgili bir ideal, toplum, topluma ideal koyar. Şimdi bu açıdan baktığınızda insan hakları, demokrasi, değerler alanı, mesela bilgi, bilgi ve bilgi, teknoloji ve teknolojinin geleceği, bunların hem problemlerini bilim adamı tartışamaz ki. Değerlerle bunların ilişkilerini tartışan, analiz eden, bazısı karşı çıkacak, bazısı olumlayacak, bazısı eleştirel diyaloglar kuracak, bazısı yeni unsurlar, yeni tartışmalar yaratacak. Toplumda bir görüş zenginliği, toplumda bir bugünü aşacak yeni ideal, ufuk diyeyim yine, yeni ufuk değerler topluma gösterecek insanlar. Bu insanların başarılarını bir anda göremezsiniz. Bir anda. Yani şöyle değildir. Tıp fakültesine gittim, karnım ağrıyordu, çıktım ağrımıyor. Böyle bir şey yok ki şeyde, felsefede. Mesela şimdi düşünün. Batılıların insan hakları ve demokrasi tecrübesinin arkasından Locke'u alsaydık acaba? Rousseau'yu alsaydık mesela. Hobbes'u alsaydık mesela ne olurdu? Aristoteles'i alsaydık İbn Sina'nın arkasından ne olurdu acaba? Bugün tartışmalarda, universalizm tartışmalarında Kant'ı çeksek alsak ne olur acaba? Bugün işçi hareketlerine ilişkin felsefe yapanların arkasından Marx'ı çekip alsak ne olur acaba? Hiç düşündünüz mü? İşte benim söylediğim şey o. Onlar topluma yön vermiş insanlardır. Bugünkü mesela çok kültürlülük tartışmalarında, işte postmodern tartışmalarında Nietzsche'yi çekip alsak ne olur acaba? O yüzden şöyle diyorum. Bu tür şeylerde büyü beklememek gerekir.
Süreç içerisinde insanlar hoşgörülü olmayı, demokratik olmayı, yeni ufuklar görmeyi, eleştirel bakmayı, farklı kesimlerin argümanları ve kavramlarıyla diyalog kurmayı falan öğrenebilirler. İşte bu toplumun zenginleşmesi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'de aslında bunun belli kesim içerisinde var olduğunu görüyorsunuz. Belli kesim bunu aslında içselleştirmiş durumda. Ama e, politik olanın şöyle bir özelliği var. Politik olan hep tabu alanları yaratmak istiyor. Belki de geçmişten beri gelen bir şey. Tabu, dokunulmaz alanlar yaratmak istiyor ve onu tartıştırmamaya çalışıyor. Ama hepiniz biliyorsunuz, her insan tabu yıkmakla ilgili aslında ilk başta anne babamızın koyduğu tabu yıkmaktan başlayıp hayat boyu kendi koyduğu, gerçi en büyük tabu kendi koyduklarımız, onu yıkmak devam eden bir süreç, kişilik gelişimi gibi. Toplumları da böyle algılamak gerekir. Ve ben Türk toplumunda, Batı toplumlarında zaten felsefe işlev görmüş, görüyor. Mesela bilime haddini bildirmek de, bilimin önünü açmak da filozofla ilgili. Dine haddini bildirmek de, bu yanlış anlaşılabilir ama yani kadınlarla ilgili ikide bir ileri geri saçma sapan fetva veren din adamına haddini bildirmek de filozofun görevi. Demek istediğimi anlatabildim. Yani insan haklarını vesaireyi, demokrasiyi tartışarak o haddini bildirme ve belki de şöyle söyleyeyim, dinin gelişimini sağlamakta o filozofun eleştirileriyle ilgili. Tabu koyduğunuz andan itibaren eleştirmez kıldığınız an donduruyorsunuz anlamına geliyor. Ben bir ilginç bir şey söyleyeyim size. İslam dünyasında fıkıh ve kelam felsefeyi yıktıktan sonra fıkıh ve kelam da yok oldu. Gelişmedi. Muhalefet kalmayınca iktidar kendini göremez. Kimse kendisini göremez. Karşınızda olmadığı sürece birisi hiçbir zaman kendinizi göremez. Yani kişi kişinin aynası olduğu gibi kesimler de kesimlerin aynası. Anlatabildim? Siz farklı disiplinlerin aynasında, din kendisini filozofun aynasında seyretmesi gerekiyor. Eğer varsa ilkelliklerinden kurtulmak istiyorsa. Anlatabildim? E, felsefe de haddini öğrenmek için bilim, sanat ya da insanların eleştirel düşünce. Yani şöyle söyleyeyim. Felsefe monolitik olmadığı için, yani farklı felsefe damarları olduğu için, felsefenin içerisinde hep bir çoğulculuk olduğu için felsefeciler kendilerini zaten bir şekilde nerede olduğunu diğer felsefeciler karşısında görüyor. İyi de tarihçi, tarih filozofunun karşısında kendisini seyretmesi gerekmiyor mu? Mesela teknoloji, değil mi? Teknoloji hayatımızın her tarafında ama teknolojinin bir hesabını yapmak gerekmiyor. Mesela estetik cerrahinin bir hesabını yapmak gerekmiyor mu? Şöyle diyorum yani, toplumun bir bunlara eleştirel refleks, refleksif bakışa ihtiyacı olduğu gibi bunlara ilişkin değerlerde de ihtiyacı var. Yani değerler bizim anlam dünyamızı oluşturuyorlar ve ona bir anlam yüklemek zorundasınız. Dolayısıyla değerleri ve anlamları kim üretecek? Siz de diyorsunuz ki felsefeci değilse e, geriye anlam üretici kim kalıyor arkadaşlar? Sadece politikacılar kalıyor, e, din adamları kalıyor.
İyi de politikacı kendi çıkarını düşünüyor. Çıkarcı değerler. Din hep dini, belli bir dini referans alan değerler. İyi de bu toplumun çıkarlardan ve yerel değerlerin ötesine çıkıp diğer toplumların değerleri ve üst değerler, ufuk değerler, daha global değerlerle karşılaşmasını kim sağlayacak? Biz kendimizi üst düzey değerlerle, yeni ufuk değerlerle nasıl karşılaştıracağız kendimizi? İşte filozof aynı görevi görecek. Ben o yüzden şöyle diyorum, büyü beklememek lazım. Ama zaman içerisinde o bilgi birikimi, o kalıt sizin işinize yarayacak. Ben hep söylüyorum, e, sanat felsefesinin olduğu yerde estetik vardır. Onun üzerine bina edilmiştir zaten sanat felsefesi. Sanat felsefesi var olanın kritiğini de yapar, yeni ufuk değerler de koyarak sanatın serpilmesine yol açar. Siyaset de öyledir, bilim de öyledir. Dolayısıyla felsefe birincil bir etkinlik değil de ikincil bir düzey etkinlik. Yani bir şey üzerinde refleksiyonda bulunan bir etkinlik. O yüzden onun varoluş koşulları farklı. Var olana bakışı bilimin bakışı gibi değil. Dinin bakışı gibi de değil. O eleştirel bakıyor. Refleksiyonla bakıyor. Ve ne diyelim argümanlar ekseninde bakıyor. Yani bir filozof için bir düşüncenin geçerliliğinin ölçütü nedir? Mesela tutarlı argümanların olması gerekiyor. Yani argüman seni değerlendirirken, bir şeyi değerlendirirken bir iyi temellendirip temellendirilmediğini, ondan o sonucun çıkıp çıkmayacağını, kavramların doğru kullanılıp kullanılmadığını, burada diğer argümanlarla nasıl diyalog kurulacağını, üstünlük ya da zayıflık yanlarının neler olduğunu falan göstermek. Aristoteles çok ölümsüz bir laf söylemiş. Diyor ki filozof diyor hakime benziyor biraz diyor. Hakime benziyor. Ama nasıl bir hakim? Nasrettin Hoca'nın meşhur fıkrasında bir hakim vardır bilirsiniz. Nasrettin Hoca kendisi hakimdir. E, davacı gelir, haklısın der. Davalı gelir, haklısın der. Hanımı gelir, hanımı gelir. Der ki hoca nasıl olur? Vallahi hanım sen de haklısın der. Bundan söz etmiyoruz. Felsefeci böyle değil. Herkese göz kırpan birisi değil. Felsefeci biraz dediğim gibi argümanlarla hesap veren, argümanlar arasındaki çelişkileri bulup analiz eden, yani biraz at sinekliği yapan, Sokratik deyişle bit yeniği arayan düşüncelerde, onu hep eleştirel hesabını yapan bir adam. Bu yüzden sevilmeyen bir adam. Ama çok ilginç bir biçimde bu geliştirici bir şey. Demek istediğimi anlatabildim mi? Sürekli kendinizi bir başkasının aynasında hep görüyorsunuz, izliyorsunuz. Bu kolay bir iş değil. Ben o yüzden şöyle diyorum, yani kendi açımdan baktığımızda bu Aristoteles'in söylediği hakim, Nasrettin Hoca'nın dediği gibi herkese gülücük dağıtan değil, düşüncelerin mantıksal, argümantatif hesabını veren, Bunları tartışan. Yani sen haklısın, hakimin yaptığı gibi sen haksızsın ya da bu konuda karar verilemez çünkü deyip gerekçeleriyle birlikte ortaya koyan bir argümandır. Anlatabiliyor? Ortaya koyan bir hakimdir. Dolayısıyla bu hakimlerimiz var. Bunların olmadığı yerde kim? Filozofun olmadığı yerde devrede kim vardır? Çok ilginç iki kişi vardır. Bir edebiyatçı vardır. Bizim toplumumuz felsefe değil, edebiyat toplumudur denilir o yüzden. Değil mi? Hep aklıma Osmanlı'da edebiyatçılar geliyor, değil mi? Görüyorsunuz. İki, din adamlarıdır. Daha küresel, daha global olmak istiyorsanız felsefe ve filozoflarla diyalog kurmak zorundasın. Ha, şöyle bir tartışma da var. Kültürümüzün nereden hareket edecek felsefeci? Valla var olandan hareket eder. Yani felsefeci var olandan hareket etmek durumundadır. O yüzden şöyle bir şey yok. Yani felsefecinin hani global lafını kullandım ya. Yani bu şu demek değil. Felsefeci bastığı zemini görmüyor demek değil. Ben İran'da yaşasaydım bir filozof olarak mesela rejimle mücadele ederdim. Demek istediğimi anlatabildim. Kadın sünneti, mesela Nijerya'da yaşasaydım kadın sünnetiyle mücadele ediyorken beni bulurdunuz. Demek istediğimi anlatabildim mi? Yani oranın spesifik sorunları varsa mesela e, Türkiye gibi toplumlarda filozofların, emekçilerin ve işçilerin nasıl sömürüldüğünü görüyorsunuz. Bunları problem edinmeleri gerekiyor gerçekten. Türkiye'de din ve dini grupların çeşitli etkinliklerinin e, çocuklarımız üzerinde oynadığı, yaptığı tahrifatlar var. Görüyorsunuz her gün medyada falan. Filozofların bunlardan uzak durmasını bekleyemezsiniz. Duruyorsa zaten o Nasrettin Hoca'nın var ya, ona benzer. Yani biz ona e, rüzgar gülü falan diyoruz. <laughs> Rüzgar gülü gibi her zaman sürekli yön değiştiren birisi diyoruz.